24 Temmuz'da işe giderken serviste problem yaşadık. Ertesi gün 25 Temmuz'da serviste yolculuk eden 17 kişi birden iş yeri yönetimi tarafından yanlarına çağrıldık. Sorunlarımızı yeni söyledik ve iş yeri yönetiminin cevabı bize çileden çıkarmayın, dayak mı istiyorsunuz oldu. Bize fiziki saldırıda bulundular ve sonrasında işten atıldık. Sendikamızın Bitexen iş yeri yönetimiyle defalarca kez görüşmek istemesini ve sorunların çözülmesini için adım atılması çağrısı yapmasına rağmen iş yeri yönetiminin cevabı bizim sendikayla işimiz yok, sendikayı tanımıyoruz oldu. İnsanlar Peri Tekstil Fabrikası üzerinden peri masalı anlatılıyor. Ancak biz burada peri masalı değil, gerçek bir zulüm yaşıyoruz.
Anlattıkları şey ucuz iş gücüyüz. Aldığımız ücretlerle geçinemiyoruz. Kötü yemekler yiyoruz. Aldığımız yediğimiz yemeklerde kalori yok, vitamin yok. İçeride mobbinge maruz kalıyoruz. Bindiğimiz servisler nitelikli ve kaliteli değil. İlk günden bu zamana kadar yaklaşık 5 yıl boyunca işçiler burada yapmayarak, mobbinge maruz kalarak, kötü çalışma koşullarına maruz kalarak 5 yıl boyunca çalışma hayatlarını böyle sürdürdüler. Son gelinen noktada burada birkaç gün öncesinde tekrardan işverenin mobbingine maruz kaldı arkadaşlarımız. Tepkisini gösterdiler. Bir gün sonra tekrardan iş yerine geldiler. Biz burada mobbinge maruz kalmak istemiyoruz. Zaten hayatımız uykuyla iş arasında geçiyor. Zaten saat 6'da paydos etmemiz gerekirken bazen bizi 7'ye kadar çalıştırıyorsunuz. Biz bunların hepsine katlanıyoruz. Bunlar da yetmiyormuş gibi sigortalarımızı aldığımız ücret üzerinden yatırmıyorsunuz. Üstelik hakaretlerinize maruz kalıyoruz diye itiraz ettiler. Biz aslında burada çalışma hayatının, çalışma düzeninin işçilerle işveren arasında barışçıl bir şekilde sürmesinden yanayız. Müzakereye açığız. Buradan zaten ifade etmiştik. Biz bir gün sonrasında işe geldiğimizde tekrardan bunun konuşulmasını, mobbinge maruz kalmadan çalışma hayatımızı sürdürmek istiyoruz diye söyledik. Ama işveren buna işçi arkadaşlarımızı işe almayarak tepkisini verdi. Biz de buradan şunu söylüyoruz. Hiçbir şekilde bu davadan, mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz. Hakkımızı alana kadar hem hukuki olarak hem de çalışma hayatımızı düzgün bir şekilde sürdürerek buna karşı çıkacağız ve mücadele edeceğiz.